Sevgili Peygamberim, biliyorum ki görselerdi gülüşünü, bir yetimin başını okşayışını, bir yoksulun elini tutuşunu, kadınlara yapılanlara karşı bilselerdi, kadınlar size Allah'ın emaneti dediğini ve bilselerdi senin emanete verdiğin kıymeti, onlar da seni çok severdi. Seni eğer Taif'ten dönerken görselerdi, çocuklar taş atarken, bedenin kanarken, yüreğin paramparçayken görselerdi, o haldeyken bile onlara merhamet ettiğini bilselerdi eğer, birbirimize faydalı olmamız gerektiğini ve hepimizin eşit olduğunu öğrettiğini, seni tanımadan yaşayan insanları gördükçe çok üzülüyorum. Sana yapılanlara rağmen Allah'ım sen kavmimi bağışla çünkü onlar bilmiyorlar dediğini bugün ben de biliyorum. Onlar seni bilmiyorlar. Çünkü bilselerdi yapmazlardı. Sevgili Peygamberim, senden öğreneceğimiz o kadar çok şey var ki şimdi burada olsaydın cahiliye devri gibi olmuş bu devri ne de güzelleştirirdin. O tesirli sözlerinle insanlığı iyileştirirdin. Sen burada değilsen de öğrettiklerin bizimle. Emanet ettiğin bu dava bizimle. Onlara yanlış tanıdıkları senden bahsedeceğiz. Onları da sevebileceğini, iman etmenin bu dünyada kazanacakları en büyük nimet olduğundan bahsedeceğiz. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın canım peygamberim.